Peki e, donması hakkında e, ne dersiniz? Yani bazıları e, sosyal medyada da var. İşte zeytinyağı donarsa çok önemli, çok güzel. İşte donmazsa şöyle, böyle bir kriter var mı?
Bu konuda en çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Özellikle bu konuya da değinmek istiyorum. Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim Erdem Hocam. Zeytinyağın donmasını bir kriter olaraktan kabul etmiyoruz. Zeytinyağından başka diğer yağlar da donar. Zeytinyağından daha kolay donan yağlar da vardır mesela. Yani zeytinyağının donması evet gerçekten bir kriter değildir. Zeytinyağlar e, karakteristik özelliklerinden dolayı yedi ila sekiz derece altında donma özelliklerini gösterir ve donarak kendisini de aynı zamanda korumaya almış olurlar. Ama bu şu demek değildir. E, bütün zeytinyağları donacak diye bir e, şart yok. Eksi kırk derecede donan zeytinyağlar da vardır. Çok ilginçtir bu konuda e, çok uzun akademik çalışmalar yapılan e, şeyler var, makaleler var. Okumuş olduğumuz, edindiğimiz bilgiler var. Sektörde takip ettiğimiz değerli hocalarımızın anlatıları ve dinletileri var. Zeytinyağı donması e, insanları aldatmasın. Önemli bir e, şekilde hassas bir konu. Donmayabilir. Bazı sebeplerden dolayı zeytinyağlar hızlı da donabilir. Mesela az önce anlattığımız zeytinin yağa çevrilme serüveninde e, dekontör aşamasında, malaksör aşamasında e, fazla sıcak suya maruz kalan zeytinlerin e, molekül yapıları biraz daha açılaraktan içerisine su mineralleri enjekte olur. Bu aşamada su kristalleri donmayı hızlandırabiliyor. Erken e, dakikalarda buzdolabına konulan yağlar erken e, donabilir. İşte benim buzdolabına koymuş olduğum zeytinyağım dondu, en iyi yağ benim yağım şeklinde bir söylem. E, bu bilimsel olaraktan e, doğru değil tabii ki de, evet.
Doğru değil. Evet.